Ne oldu Veer? Neden arabayı durdurdun?
Çok üzgünüm Ichcha. Ama arka tarafta oturman lazım.
Ama neden? Ne oldu ki?
Öyle gerekiyor. Lütfen.
Ama neden Veer?
Lütfen Ichcha. Bizim için önemli biri var. Onun burada oturması gerekiyor. İşte bu yüzden. Lütfen.
Kim o kadın Veer?
Biraz bekle. Kendin göreceksin zaten. Hı? Benim için çok, çok önemli biri. Biraz bekle. Benim için çok, çok önemli biri. Ben alayım.
Aa Veer, sen nereden çıktın? Yok yok, ben taşırım.
Sizi eve bırakayım ben.
Gerek yok. Ben kendim giderim.
Olur mu öyle şey? Hadi ama. Sizi eve bırakayım ben. Bunları alır mısın? Ne kadar önemli biri gördün mü?
Önemli demekte haksız mıydım? Ama sen böyle düşünmemiştin. Sana benim için önemli biri dediğimde aklında başka bir şey vardı. Söylesene, kimi düşündün?
Hmm. Hayır. Kimseyi düşünmedim.
Öyle mi?
Evet.
Demek başka birinin olabileceğini düşünmedin. Öyle mi? Anneciğim, senin bu kızın bana hiç güvenmiyor. Onu sevsem de tam güvenini asla kazanamadım. Ama elbet bir gün kızınızın güvenini kazanacağım tabii.
Artık tamam ama. Önüne baksana sen.
Veer oğlum, içeri gelsene. Sana güzel bir çay demleyeyim. Olur mu?
Hayır anneciğim, sonra gelirim. Sabahtan beri ortalarda yokum, babam bekler. Sonra içeriz çayı.
Veer, teşekkür ederim.
Araba için mi?
Hmm.
Bugünkü gezintimiz için mi?
Hayır.
Ee, sürüş dersleri için mi peki?
Hayır canım.
O zaman ne için?
Annem için, anneme benim kadar değer verdiğin için.
Bir şey mi oldu anne? Bana bir şey mi söyleyeceksin?
Veer, kızımı çok mutlu edeceğine olan inancım tam. Ama
Aması ne anne?
aması şu. Aklıma takılanlar var. Ailenin diğer üyeleri de İçça'yı kabul edecek, değil mi? Onlar da onu sevip sayacaklar mı? Bay Thakur, hanımefendi bizi ailelerinden saydılar. Ama işin özünde ben bir hizmetçiyim. Ve Ichcha da benim kızım. Tanrı'nın gözünde bizimle sizin aranızda bir fark yok. Ama evlilik geleneklerinde bizim ailelerimiz denk değil. Bu beni endişelendiriyor.
Anne, Ichcha benim hayatım. Ve ben onu olduğu gibi senin kızın olarak sevdim. Ailemle onun için savaştım. Ve bundan sonra da ne gerekirse yaparım. Onu ve seni mutlu etmek için elimden geleni yaparım. Bana güveniyor musunuz?
Evet Veer.
O halde bundan sonra sadece İçça'nın değil, benim de annemsiniz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।